Dondurma üretim fabrikası SIP sistemi, kontrol paneli, asit, kostik ve deterjan tankı, sıcak su tankı, süt alım ünitesi, terazili tartımlı süt alım ünitesi, süt temizleyici, rede klarifikatör, süt depolama tankları, aktarma ünitesi ve süt pişirme kazanları, pastörizasyon sistemi, kuru madde ve süt tozu karıştırıcı mikser ve süt pişirme kazanları, pastörizasyon sistemi, homojenizatör, FPF homojenizatör ve plakalı eşanjör. 2 adet holder tankı. Buralardan çıkan mix aktarma hattı yardımıyla süt soğutma tanklarına, bekletme tanklarına aktarılıyor. 6 adet bekletme tankı var. Bekletme tanklarından çıkan mix lobe pompa yardımıyla frizerimize aktarılıyor. Saatlik 750 litre lobe pompalı frizere dondurmalar çıkış yapılıyor. Çıkışı yapılan ürün bant yardımıyla şok tüneline aktarılıyor. Şok tünelinde toplandıktan sonra buradan dondurma muhafaza depolarına götürülüyor.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bize destek olmayı, yorum yazmayı unutmayalım lütfen. Teşekkür.